Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh ikide devletimizin lordlarıyla beraber Cengiz Han'ın kalesi olan Karakorum'u ele geçirmeye çalışacağız. Bir önceki videomuzda Selahattin Eyyubi olup Kudüs'ü almıştık. Güzel de bir video çıkarmıştık. Ona da güzel bir like geldi açıkçası. O yüzden ben de böyle kale fetihlerine devam etmek istiyorum. Umarım güzel bir video çıkarabiliriz. Videomuza geçmeden önce bir like atarsanız çok sevinirim. Şöyle videomuza geçelim. Evet hocam, şu anda orduları topladık. Karakorum semalarındayız. yüzde otuzluk kısımla. Şöyle bir dakika. Burada toplanalım hocam. Kimse bir yere ayrılmasın. Şu an sayımız az ama daha e, gelecekler olur diye düşünüyorum. Karakorum'da içeride kaç kişi var bilmiyorum şu anda. Kuşatma kampını kurduk. Ee, Kin Hanedanlığı lordları toplanıyor. Güzel. Mesut geldi. Sigurd yine de ikna edelim. Tamam. İkna şeyimiz de yüksek olduğu için takımımızdan ayrılan olmuyor. Yoldaşlar e, bakımından konuşursak. İknayı da arttırın hocam. Şu anda kampı kurmaya devam ediyoruz. Ee, bunlar da bayağı fazla oldu. İçeride. Şu an sayı kırk ikiye çıkardım. Tekrardan burada buluşalım diyeceğim. Evet, güzel. Güzel hocam. Bak, biri geliyordu, geri döndü. Ogeday da geliyor. Vay hocam vay. Bayağı fazlalar. Şöyle biz kampı kurmaya devam edeceğiz. Bizden de gelenler olur umarım. Büyük bir savaş olsun istiyorum çünkü. Amacım e, bunu yapmak. Büyük bir savaş çıkarmak. Şu anda kimse girmese iyiydi hocam. Bekleyin. İçeride bin kişi var çünkü. Şöyle toplanın abi. Toplan. Gelen saldırsın, ben arkadan gireceğim. yedi yüz aslında bin iki yüz kişiyle girilir mi ya? Girsek mi hocam? bin iki yüze bin. Bayağı güzel olur. Şöyle hocam. Cengiz Han'ın kalesine şu anda e, bin iki yüz kişiyle girmiş oluyoruz. İçeride bin kişi var. Bu arada e, şunu açıp kapattığınızda da hocam kuşatma kulesinin içinde olmak istemiyorsanız şunu kapalı yapın. Şu anda açıp açıp kapatıyorum fark ettiyseniz. Onda e, soranlar oluyor. Buradan da uygulamalı söyleyeyim. E, şöyle savaş mesafesini pek de uzakta olmasın. Ortalama yaptım şu anda. E, gördüğünüz gibi kale sağlam. Her tarafı mancınık dolu. Gördüğüm en sağlam kalelerden biri. Hele ki o mancınıklar bir de alevli atarsa hocam vay halimize. İşimiz çok zor.
Şöyle ben e, Novgorod finalinde yaptığım gibi odağı kendi üzerime çekeceğim. Şöyle hocam önden önden kendimi hafif saldım. Mancınıklar şu anda tamamdır. Tamam hocam, alevli atmıyorlar. Bu iyi. Bu iyi hocam. Bizi biraz daha... Of hocam of. Bayağı fazlalar. altı tane birden geliyor şu anda. üç tane sağda, üç tane solda. Mancınıklar atıyor hocam. Sıkıntı. Şöyle şimdi girmeye başladık usul usul. Ee, benim ordu da bu arada e, bir önceki videomuzda Kudüs, Kudüs fethettiğimizde kullandığım ordu. Hocam aman. Aman hocam. Bayağı şu an herkes beni hedef almış durumda. Mancınık falan filan bayağı hepsinin odağı benim şu an. Kendim biraz geri attım o yüzden. Kuşatma kulesinin sağdakinin canı biraz azalıyor. Ee, kaybetmemek lazım. Şu anda hocam bir bakalım duruma. Evet, onlardan daha fazla kayıp var. İçeride sadece Moğol lordları değil, e, Kin Hanedanlığı'nın lordları da var. O yüzden işimiz biraz sıkıntılı. Yani kale Kinan... Of hocam. Of, kale Kin Hanedanlığı'nın ama... Hocam bir dakika, ben yanlış görmüyorum değil mi? Şu anda şurada şey var. Hocam onu yıkmak lazım. Gözünüzü seveyim. Direkt şunları hedef alın. Şunu yıkmalar lazım hocam. Şu var ya şu. Bak gördün mü? Bak bizim elemanlara bak. Şu anda hepsi öldü. İyi izle. Tamam, ölmediler. Ölmediler, güzel. Ben normalde ölüyordum onu yiyince kafama. Ölmemeleri iyi. Köşeleri hedef almalarını istedim. Mancınıkların şu anda köşeleri halletmeleri için. Ee, iyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum ama sanırım iyi oldu gibi. Kale kapısını hedef alsınlar hocam. Şu an kale kapısı daha öncelikli bence. Kale kapısını önce bir yıkalım. Daha sonra e, köşelere hedef alsın mancınıklar. Şu anda yüz yirmi dokuz kişi bizden e, meydanda var. Onlardan da yetmiş beş kişi. Bayağı uzun bir savaş olacak. O yüzden e, hepsini veremeyebilirim. Şöyle hocam. Şu elemanı da keseyim. Canım hala var. İyi. Güzel. Düşman takviye birlikleri geldi. Şu anda mancınıklar kale kapısını hedef alıyor mu hocam? Hocam atıyor muyuz şu anda? Bizim mancınıklar niye duraksamış? Onu anlamaya çalışıyorum. Kale kapısında mancınık olduğu için olabilir. Pardon, şey olduğu için olabilir. Ee, şu an tokmak orada olduğu için oraya hedef almıyor olabilir. Aynen de öyle oldu. Şu anda e, mancınıklarımız vurmaya başladı. Güzel. Şöyle hocam kale kapısının yıkılmasını bekliyoruz. Şu anda bir mancınığımız daha gitti mesela.
Şöyle şu arkadaki elemanları da halletmeye çalışıyorum. Güzel hocam, hadi. Sağdan bir kuşatma makinesi daha gelir birazdan. Bize de takviye birlikleri geldi. Şu anda kapı hala yıkılmıyor hocam nedense. Evet, o kapı da yıkılmak üzere, güzel. Güzel abi. Şöyle şu anda şu köşedeki elemanları atmaya devam ediyorum ben. Hasar veremiyorum ama yüzde on veriyorum sürekli. Şu anda kapı birazdan yıkılır gibime geliyor. Bizim de alevler bitti. Normal atmaya başlıyoruz ama mancınıklarımızın çoğu da yıkılmış durumda. Ee, bu sebepten ötürü köşelere hedef alın hocam. Köşelere hedef alın. En başından aslında biz köşelere hedef alacaktık. Yanlış yaptık. Şöyle kaldığımız yerden devam abi şu an. Gerçekten zor bir savaş. Ee, yani alamayabiliriz öyle söyleyeyim. Ama olsun, yine de ben güzel bir savaş çıkarmaya çalışacağım. Şöyle şu anda hocam şunun yıkılması lazımdı ama gördüğünüz gibi o bayağı hasar veriyor. Şu elemanı bir keseyim hocam şunları. Moğol askerleri biraz daha kolay ölüyor ama e, aradaki hanedanlığının orduları da var. Onlar biraz zorluyor gibi bizi. Bizden Bizans e, askerleri var. E, onun yanında Anadolu Selçuklu askerleri var. Biraz daha karışık hocam bizde durum. Şöyle şu anda tamam, içeriye girdik. E, şöyle köşeye geçip şu mancınığı tutabilir miyim acaba? Mancınığı tutabiliyorum. Tamam. Nereye atacağım abi? Bir dakika lan, aşağı niye atıyorsun? Aşağı attım. Hocam kaç kaç dur. Dur hocam dur. Ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim. Neden hepsi beni hedef alıyor onu anlamadım. Şöyle biraz daha ram tahrip oldu. Hangi ramdan bahsediyoruz hocam? Şu mu? Hocam gördüğünüz gibi şu anda buradaki elemanların hepsini eritiyor. Şu mancınıkları hocam ben tutabiliyor muyum ya? Onu halletmeye çalışmak lazım. Ver hocam. Hocam neden tutamıyorum şu an onu anlamış değilim. Basıyorum ama olmuyor. Hocam mancınıklar şu anda tutamıyoruz. Tekrardan içeriye doğru döndüm. Ee, şöyle girelim hocam. Bayağı büyük savaş. Şu anda meydanda bizden fazlalar.
Bize de birazdan takviye birlikleri gelir. Benim canım da bayağı az kaldı. Şöyle üstteki elemanları kesmeye devam ediyorum. Mevcut durum ne şekilde hocam? Şöyle bakalım. O bizden de bayağı var. Onlardan da bayağı var. Bize de takviye birlikleri geldi. Şöyle. Bu arada hocam e, savaşta ölüp yeniden doğmanın sebebi sanırsam sargı şeyiymiş. Ameliyatla beraber sargı yaraları mıydı neydi? O önemli, onu da artırın. Onu da arttırdığımızda öldüm lan. Onu da arttırdığımızda tekrardan doğabiliyoruz. Bir iki tur sonra ben tekrardan doğarım diye düşünüyorum. Şu anda bizim elemanları biraz izleyeceğiz. Şöyle hocam bir dakika. Bayağı büyük bir kale bu arada. Evet, bizden Bizanslısı var gördüğünüz gibi. Ondan sonra şöyle düşman askerlerini gösteriyor şu an. Bizim elemanları göstermiyor nedense. Heh. Radogor'u izleyelim lan biraz. Hocam Radogor yargı dağıtıyor ama ölmek üzere o da. Hocam Radogor da gitti. Şöyle elemanlar geliyor da bunun burada ne işi var hocam? Evet, bu içeri gidene kadar sabah olur sanırsam. Şöyle tamamdır, bizim eleman da burada. Gerçekten bizim elemanlar savunma olarak da süperler. Arbalet de verdim ellerine. Ee, orduma güveniyorum hocam. O yüzden Karakorum'u en zor olan yerlerden birini e, seçtik. Şöyle bakalım. Durum ne hocam? Şu an yüz sekiz kayıp var. Ee, ölü direkt. iki yüz yirmi iki yaralı var. Onlardan da toplamda dört yüz civarı. Evet, ben yeniden e, dirildim. Çok iyi. Şimdi gidelim hocam. Yargı dağıtmaya gidelim. Hocam bu arada kılıçla adam kesmemi isteyenler de var. Onlar için şöyle bir iki eleman daha çıkartalım aradan. Hem ben genelde kılıç kullanmam çünkü biraz daha e, yavaş oluyor. İşimiz yavaş ilerliyor. Ondan dolayı sürekli yay tercih ederim. Şöyle yine de elemanların dibine gidelim. Şunu seçelim mesela. Şunu bir aradan. Gördüğünüz gibi abi yüzde üç, yüzde dört. Ben bunu öldürene kadar ölürüm abi. Ama yayı alsam mesela. Bir dakika, yayı alalım. Bak hocam. Yayla hem daha hızlı atıyoruz hem e, daha fazla hasar veriyoruz. Şöyle şu anda şu elemanı aradan çıkarmak üzereyim. Çok iyi. Sol tarafı biz hallederiz bu şekilde. Umarım e, üst tarafta da sağ tarafta da işler yolundadır. Savaşı rahat bir şekilde alırız artık. Çünkü içeride şu anda bizden hala yedi yüz seksen kişi var. Savaşa katılmayan, hala kullanılmamış olan. Onlardansa iki yüz seksen beş kişi.
Yani işleri bayağı zor. Yani yine adil olmadı aslında. Ben artık şunu deneyeceğim hocam. Ee, yani beş yüz kişiyle falan girelim büyük kalelere. İçeride de bin kişi olsun. Sayıları bizimkinden iki kat fazla olsun. Anca öyle deneyelim. Belki öyle adil olur. Çünkü gerçekten dediğim gibi güçlü ordumuz var. Öyle yani hocam. Şunu da aradan çıkardık şu anda. Şöyle şuradaki elemanlara vurmaya devam ediyorum. Ee, bunları da erittik. Cengiz Han da birazdan bizim tarafımıza katılacaktır. Ee, istediğiniz büyük kaleler varsa bu arada onları da yazın abi yorumlara. Daha sonra oraya da girebiliriz. Bu arada yeni serimiz de muhtemelen Memlükler olacak. Sultan Baybars. Umarım güzel bir seri çıkarabiliriz abi. Yakın zamanda yeni seride ilk videomuz artık hallederiz. Bu hafta içinde e, ya da hafta sonu başlayabiliriz. Hafta sonunda belki başlarız seriye. Muhtemelen de başlarız hocam. Şöyle canım yine yaralandı. Şöyle şu tarafa doğru biraz geçtim. Şöyle hocam. Gelenler sanırım sadece soldan geliyor hocam. Başka bilmiyorum. Bir dakika, ben şu mancının başına bir geçeyim hocam. Biraz da bunu kullanalım ya. Vallahi hocam kullanabiliyoruz değil mi? Şöyle atıyorum abi ama şu an. Ya bunu nasıl kullanacağız bilmiyorum. Şöyle bir dakika, tamam. Ama ben yine öleceğim. Biraz şey oluyor ya. Tüm odak noktası ben oluyorum. O yüzden biraz daha sıkıntı oluyor. Olsun hocam, biraz izleyici moduna geçelim tekrardan. Burada bayağı toplandılar hocam. Şu anda düşman askerini izliyorum. Bizde dediğim gibi Bizans var şu anda. Bizans askerleri de fena değil. Güncellemeden sonra e, bayağı kostüm olarak da geliştirdiler. Güncellemeden önce terlikle dolanıyordu abi elemanlar ama şu an daha iyiler. Şu an hatta olduğundan, yani öncesinden kat kat iyiler. Son yüz elli kişiden az sayıları kaldı. Onlar da hallolur abi. Güzel bir savaş çıkarabildiğimizi düşünüyorum. Ee, keşke mancınıkla iki üç tane eleman aradan çıkarabilseydik ama hocam bir türlü salmadılar ki indireyim elemanları. Öyle yani. Bu arada bu kalede ilk defa sanki görüyorum. Şöyle şu görseli. Yani burada kap falan var mesela. Bu görseli ilk defa görüyorum hocam. Diğer kalelerde var mı bilmiyorum. Kudüs'te sanki görmedim gibi mesela. Yine yeniden dirildik hocam. Büyük bir savaş. Tekrardan canımız e, dolmuş ve içeriye doğru gidiyoruz. Son on yedi ek olarak yetmiş seksen yedi kişi kaldılar. Daha da azalıyorlar ben bunu söylerken.
Son seksen kişi kaldılar. Hocam bu defa mancının başına geçeceğim. Salın abi mancını, geçeceğim bu defa. Şöyle bir dakika. Hızlı hızlı geçelim abi. Biz gidene kadar umarım bizim elemanlar hepsini kesmez. O sıra mancınıkla iki elemanla bizi halletmiş oluruz. Şöyle bir dakika. Hocam ben gelene kadar kırk kişi daha eridi. İnanılır gibi değil. Şöyle bir dakika. Şöyle bir başına geçelim. Bir dakika hocam. Şöyle tamam, nerede abi elemanlar? At abi şuraya. Yok oraya değil. Çevir. Çevir abi, çevir çevir çevir. Bir dakika, fazla oldu. Abi bunu kullanmak da bayağı zormuş ha. Tamam, orada bir elemana dokuz hasar verdik mesela. Çevir biraz daha. Şöyle at abi şuraya. Yok abi yine olmadı. Şöyle bu tarafa çevirelim. Abi çok iyi lan. Bayağı güzel, dur. Havaya doğru atabiliyoruz mu hocam? Güzel. Şöyle bir dakika. Son beş kişi kaldı abi. Biz eğlencesindeyiz işin. Ee, şu anda arkaya geçtik. Çocuk gibi eğleniyoruz. Tamamdır abi. Burayı da hallettik. Ee, güzel bir video çıkarabildiğimizi düşünüyorum. Mancını da kullanmaya çalıştık ama hocam yani bir türlü adam kesemedik. iki yüz on iki ölümüz var. dört yüz on yaralı var. Onlardan da beş yüz elli yaralı, dört yüz yetmiş iki ölü var. Bayağı gitti. Eridiler hocam onlar da. Şöyle şimdi çıkış dedim ve Cengiz Han da bizim tarafımıza, yani Anadolu Selçuklu tarafına katılmış oldu. Şöyle Karakorum'u aldık şu anda. Aynen öyle. Güzel. Burada yoldaşlardan seviye alanlar var. Ee, şöyle bir dakika. Tamamdır. Şöyle hocam. Cengiz Han bu arada şu taraflarda bir yerdeydi. Acaba karşımıza çıkar mı hocam? Şöyle bir gidelim. Şöyle bir bakalım. Cengiz Han da bizim tarafımıza geçer halde gösterelim. Aynen öyle. Cengiz Han şu anda Anadolu Selçuklu Lordu olmuş durumda. Şöyle ona da bir gidelim. Evet. Pek Cengiz Han'a benzemiyor ama şu an biraz olmamış gibi Cengiz Han'a benzemiyor abi bu. Oyuna da buradan bir uyarımızı yollayalım hocam. Cengiz Han'ı düzeltsinler. Ama böyle bakınca sanki biraz daha görsel olarak güzel ama yine Cengiz Han'a benzemiyor abi. Neyse abi, bilemedim. Ee, umarım güzel bir video çıkarabilmişizdir. Videomuzu beğendiyseniz bu tür içeriklerin devamı için like atarsanız çok sevinirim. Ee, şöyle büyük kaleleri almamızı istiyorsanız yani buradan söyleyeyim bir tanesini mesela şöyle büyük kalelerden hangisi var?
üç yüz dört yüz kişilik. Devagiri var mesela Hindistan devrelerinin. Oralarda alabiliriz. Delhi var üç yüz on yedi kişilik. Ee, Balasagun var üç yüz yirmi beş kişilik. Ee, Novgorod var üç yüz otuz yedi kişilik. Vladimir var iki yüz kırk altı kişilik. Hedebi üç yüz elli kişi abi. Hedebi'de üç yüz elli kişi var. Eğer isterseniz Hedebi'ye de girebiliriz. Ee, aşağıda siz karar verin. Ben böyle bunu devam ettirmeyi düşünüyorum. Bizim şu orduyla, yani şu ürettiğimiz elemanlarla ben daha da büyük savaşlar çıkarmayı düşünüyorum şahsen. Ee, takdir sizin abi, karar sizin. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.